Gidiyorsun?
Teyze gidiyoruz.
Teyzeye mi gidiyoruz?
Evet.
Sen gezmeyi seviyor musun?
Teyze çok seveyim.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Bana bakar mısın?
Anne.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Teyze. Teyze gidiyoruz. Biz teyze gidiyoruz.
Teyzenin adı ne?
Teyze.
Adı ne?
Teyze.
Merve ablaya gidiyoruz biz.
Teyze.
Yok, Mer- Merve ablaya gidiyoruz. Gidelim mi?
Ee, hayır.
Hadi gel otobüse binelim. Hadi gel.
Görüşürüz. Bye bye.
Hadi bakalım. Biz gidiyoruz.
Şu düğme basalım kırmızı.
Bas bakalım.
Bakın poşeti. Bak.
Bas bakalım açabilecek misin? Aferin sana. İtekle hadi.
İki. Ne?
Hadi bakalım.
Çok kolay. Ben yetişmeyeceğim.
Hadi hı- biraz hızlı olalım mı? Hızlı olmaya ne dersin?
Tamam.
Hadi ama. Güneş mi ge- geldi gözüne?
Evet.
Ama şapkan öyle yaparsan düşersin.
Ay çarptım.
Bence öyle yapma. Olur mu?
Çarpacağım ayağıma.
Bence önüne bakarsan çarpmazsın.
Aha çarptım.
Aa, ne kadar ayıp. Sen trafik kurallarına uymuyor musun?
Yapmayayım.
Neden uyuyamıyorsun? Bence şapkanı düzle. Şapkanı düzlemezsen düşersin ve canın acır, biliyor musun?
Ama bakın arabadan.
Nereden gideceğiz şimdi? Yolu gösterir misin?
Şurada. Şurada.
Oradan, oradan gideceğiz.
Şurada yukarı gidelim mi?
Hadi gidelim o zaman.
Aşağıya mı?
Yukarı çıkacağız.
Hadi gidelim koş.
Tamam. Koşuyorum hadi.
Gidelim anne koş.
Hadi bekliyorum.
Bu ne?
Bilmem. Hadi ama. Hızlı ol biraz.
Bakayım. Tamam. Hadi gidelim koş.
Ne yapıyor?
Bilmem. Gel hadi. Şapkanı kaldır yukarı.
Kaldırdım.
Anne hayır kaldırmadın, düşeceksin.
Baktım. Bak.
Ne yapıyorsun?
Gel, gel şurada.
Oradan mı? Hadi bakalım.
Hadi
Niye bu kadar hızlı koşuyorsun?
Ben durmuyordu.
Ne oldu?
Gel. Evet. Sen geliyor. Geliyor.
Hmm.
Şurada yukarıda. Gel bir arabayı.
Buldu, bulamıyorum.
Alayım. Buradayım.